Somali Cumhurbaşkanı ve Japonya Başbakanı'nı görüyoruz.
Saygıdeğer Başbakanım, Sayın Hanımefendi,
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ve yanında Meclis Başkanı Cemil Çiçek bulunuyor.
Somali'nin değerli Cumhurbaşkanı,
Ve söylediğimiz gibi Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Binali Yıldırım şu anda kürsüde bir konuşma yapıyor.
Japonya Başbakanı, Romanya Başbakanı, konuk bakan arkadaşlarım, kabinemizin değerli bakanları, milletvekillerimiz, sevgili İstanbullular, sevgili Üsküdarlılar, tarihi güne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Katılımın oldukça yüksek olduğunu söylemiştik. Asrın projesinin hayata geçtiği bugün yapılan Üsküdar'da gerçekleştirilen törene katılımın oldukça yüksek olduğunu söylemiştik. Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım da.
Bugün Türkiye iki bayramı birden kutluyor. Cumhuriyetimizin kuruluşunun doksanıncı yıl dönümünü kutluyoruz. Cumhuriyetimizin doksanıncı yılına asrın projesi Marmaray'ı armağan ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun İstanbul'a. Değerli Cumhurbaşkanım, Sayın Başbakanım, bugün çok heyecanlıyız. Haklı bir gururun heyecanını yaşıyoruz. Çünkü Marmaray projesi üzerinden yüzyıllar da geçse Türk milletinin hayalleri gerçeğe dönüştürdüğünün ispatıdır. İşte Marmaray. Sayın Cumhurbaşkanımın şeref verdiniz. Bu büyük günde, sizin de doğum gününüzde, Cumhuriyet'in de doğum gününde Marmaray ülkemize, İstanbul'umuza, Türkiye'ye hayırlı olsun. Projenin temel atmasında, her tüpün indirilmesinde, iki kıtanın bağlanmasında, ilk ray kaynağında, ilk sürüşün gerçekleşmesinde bizzat gelerek, tünellere inerek çalışmaları yerinde izleyen, hemen hemen projenin her kademesinde titizlikle çalışmaları takip eden Cumhuriyetimizin bu anlamlı gününde Marmaray'ı milletimize armağan eden Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Başbakanım, yüz bin kişilik ulaştırma ailesi adına sizlere şükranlarımı arz ediyorum.
Üsküdar'ın fethi İstanbul'un fethinden yüz bir yıl önce gerçekleşti. Daha bin üç yüz elli iki tarihinde fethedilen Üsküdar tam yüz bir yıl büyük fethin rüyasının gerçek olmasını bekledi. İstanbul sevdalısı şair Yahya Kemal şöyle diyor: Üsküdar bir ulu rüyayı görenler şehri, seni gıptayla hatırlar vatanın her yeri. Hepsi der hangi şehir görmüş onun gördüğünü, bizim İstanbul'u fethettiğimiz mutlu günü. Nasıl Üsküdar fetih rüyasını yüz yıl beklediyse, Marmaray rüyasını da yüz elli üç yıl bekledi. Allah'a hamd ediyorum. O rüya, o hayal sizin liderliğinizde Sayın Başbakanım, rüya olmaktan, hayal olmaktan gerçeğe dönüştü. Hayırlı uğurlu olsun. Bu proje İstanbul'un projesi değil yalnızca. Bu proje kıtalar arası bir proje değil. Bu proje Uzak Doğu'yla Avrupa'yı, medeniyetleri de iki kıtayı birleştiren, denizin altından altmış iki metreden geçen en derin tüp tünel projesidir. Mühendislik çalışmalarının son noktaya ulaştığı bir projedir. Bu proje Boğaz'ın zor şartlarında, balık göç yollarında, hatta İstanbul'un bilinen tarihini de değiştiren büyük bir projedir. Artık İstanbul Marmaray'dan önce, Marmaray'dan sonra diye anılmaya başlıyor. Çünkü Marmaray projesi İstanbul'un bilinen tarihini altı bin yıldan sekiz bin beş yüz yıla çıkarıyor. İstanbul'un tarihini Marmaray'la yeniden yazıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Başbakanım, Ayrılık Çeşmesi yüzyıllarca insanlar hacca, yola uğurlandığı, sefere uğurlandığı bir mekan idi. Marmaray bu mekanı ayrılık çeşmesi olmaktan çıkarıp vuslat çeşmesine dönüştürecek.
Elbette Ayrılık Çeşmesi, Üsküdar, Yenikapı, Sirkeci, Kaslıçeşme arasında seyahat süresini on beş dakikaya düşürecek Marmaray, İstanbul'un iki yakasını bir araya getirecek en önemli toplu ulaşım projesidir. İstanbul'umuza hayırlı uğurlu olsun. Bu projenin temelini dokuz Mayıs iki bin dört tarihinde burada atmıştık. Sayın Başbakanım, Cumhurbaşkanımız ve sizler de bu törende beraberdik. Allah'a şükrediyorum, hamd ediyorum. En güzel yıllarını, gençliğini, çocukluğunu bu mübarek şehirde geçirmiş bir kardeşiniz olarak bu projeyi başlayıp bitirildiğinde görmek, açılışını da görmek, Cumhurbaşkanımızla, Başbakanımızla, bütün üst düzey konuklarımızla nasip ettiği için Allah'a şükrediyorum, hamd ediyorum, hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, izninizle bu önemli tarihi gün için burada davetimize icabet eden Cumhurbaşkanı, Başbakanlardan başka çok sayıda bakan arkadaşımız var. Gürcistan Başbakan Yardımcısı Kvirukaşvili, Afganistan Ulaştırma Bakanı Davut Necifi, Azerbaycan Ulaştırma Bakanı Ziya Mehmedov, Bulgaristan Ulaştırma Bakanı Daniel Papazov, Moldova Ulaştırma Bakanı Vasil Botanari, İspanya Bayındırlık Bakanı Bayan Ana Maria Pastor Julian, Romanya Ulaştırma Bakanı Titus Corlatean, Kazakistan Başkan Yardım, Başbakan Yardımcısı Azat Bekturov, Katar Ulaştırma Bakanı Şerif Ahmet Al Sulaiti de bu büyük günde, bu mutlu günümüzde bizlerle beraber oldular. Kendilerine de teşekkür ediyorum. Sözlerimin sonunda Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Başbakanım, şunu söylemek istiyorum. Bu projenin bugünlere gelmesinde emeği geçen binlerce mühendis, işçi, her türlü çalışan bütün arkadaşlarımıza, yüklenicilere, alt yüklenicilere, Japonya, Türkiye ortak eseri olan bu projeye emeği geçen Taisei Gama Nurol ortaklığına, projenin başından beri çalışma arkadaşlarım, yakın çalışma arkadaşlarım, projenin ilk genel müdürlerinden Kars Milletvekilimiz Ahmet Aslan, Metin Tahan, müsteşarım ve bütün çalışanlara huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Sayın Başbakanım, projeye her aşamasında destek verdiniz. Bizleri hep cesaretlendirdiniz. Dünya şehri İstanbul'umuza böylesine önemli bir projeyi kazandırmış olmanın mutluluğu ve heyecanı içerisinde tüm konuklarımızı bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun İstanbullular, gününüz aydınlık, geleceğiniz mübarek olsun. Hepinize saygılar sunuyorum.